I said I feel invincible. Hold on. It's 100 niggas in the spot. I won't keep going. It's 85 just to walk on. I don't talk to these niggas.
Babası da biliyorsunuz Bahçeşehir Koleji'nde Avrupa'da şampiyon oldular. Euro Cup'ta. Barış, çok hayran kitlem var. Hele bir şu yakışıklılığını, şu şeyini bir konuştur, içindeki duyguları bir konuştur.
Şimdi normalde şöyle, babam Bahçeşehir Koleji'nin antrenörü. Ben zaten yıllardır Fenerbahçe'de efsane olmuş abimle birlikteyim. Normalde Beşiktaşlıyım ama onun bana az önce söylediği şeyler bana acayip geçti. O yüzden şimdi tekrardan size de söyleyeyim. Sizi de bu kampanyaya davet etmek istiyoruz.
Değil mi?
Neydi adı?
Sigarayı bırak, efsane ol.
Aynen.
Neymiş abi? Sigarayı bırak, efsane ol.
Sigarayı bırak, efsane ol.
Ya Barış harikasın.
Eyvallah.
Yakıştığına yakıştı.